Ertuğrul Gazi ve oğulları. Bir devletin temelleri. Birinci bölüm. Göçün başlangıcı. Yüzyılın ortalarında Horasan'ın tozlu yollarında dev bir göç kafilesi hareket ediyordu. Kayı boyu, Moğol baskısından kaçarak batıya doğru uzun bir yolculuğa çıkmıştı. Bu kalabalık göçmen grubunun başında yaşlı ama hala güçlü Süleyman Şah bulunuyordu. Onun yanında henüz gençlik çağında olan oğlu Ertuğrul da vardı. Ertuğrul, babasının yanında at sürerken geride kalan toprakları düşünüyordu. Dedelerinin mezarlarının bulunduğu o bereketli ovalar artık Moğol süvarileriyle doluydu. Ancak genç beyin kalbinde ne nostalji ne de korku vardı. Sadece güçlü bir inanç ve gelecek için umut taşıyordu. "Baba," dedi Ertuğrul, atını Süleyman Şah'ın yanına sürerek. "Bu toprakları terk etmek zorunda kaldık ama Allah'ın takdiri bu. Belki de daha büyük bir gaye için batıya gidiyoruz." Süleyman Şah oğluna gururla baktı. "Evet oğlum, Allah'ın her işinde bir hikmet vardır. Biz Oğuzların kan damarlarında cesaret ve adalet akar. Nereye gidersek gidelim bu değerlerimizi yaşatacağız." Göç kervanı günlerce, haftalarca yol aldı. Dağları aştı, nehirleri geçti, çölleri kat etti. Her geçen gün yeni topraklara olan özlem artıyordu. Nihayet Anadolu'nun verimli toprakları görüldüğünde tüm kabile sevince boğuldu. Ancak bu yeni topraklar da sorunlarla doluydu. Bizans İmparatorluğu'nun zayıflayan gücü, Selçuklu Devleti'nin parçalanmışlığı ve küçük beyliklerin sürekli çatışması Anadolu'yu bir kaos alanı haline getirmişti. İşte bu karmaşık dönemde Kayı boyu da kendi yerini arıyordu. İkinci bölüm, İlk yerleşim. Süleyman Şah, Ahlat civarında konakladığı sırada bölgenin Eyyubi valisiyle görüşmeler yaptı. Ancak yaşlı bey bu görüşmeler sırasında beklenmedik bir kaza geçirdi. Fırat Nehri'ni geçerken atı tökezledi ve Süleyman Şah nehrin soğuk sularında can verdi. Bu trajik olay Kayı boyunu büyük bir üzüntüye boğdu. Süleyman Şah'ın cenazesi nehir kenarındaki yüksek bir tepeye defnedildi. Mezarı gelecek nesiller için kutsal bir yer olacaktı. Babasının ölümünden sonra Kayı boyunun başına Ertuğrul geçti. Henüz genç yaşta olan Ertuğrul büyük bir sorumluluk yüklenmişti. Boyu idare etmek, onları güvenli topraklarda yerleştirmek ve gelecek nesillerin refahını sağlamak gibi ağır görevler onu bekliyordu. "Beyler," dedi Ertuğrul, babasının mezarı başında toplanan boy beylerine, "babam bu toprakları bize emanet etti. Onun ruhu şad olsun, biz bu emaneti en iyi şekilde koruyacağız. Ama önce güvenli bir yer bulmalıyız." Boy beylerinden yaşlı Turgut Alp söz aldı. "Beyim, batıya doğru gitmemiz gerekiyor. Orada Selçuklu Sultanı'nın toprakları var. Belki bize yer verirler." Ertuğrul düşünceli görünüyordu.
Selçuklu devleti zayıflamış durumda. Sultanın otoritesi eskisi gibi değil ama yine de denemeye değer. Böylece Kayı boyu Ertuğrul'un liderliğinde batıya doğru yola çıktı. Erzurum'dan geçerek Sivas'a, oradan da Konya yönüne doğru hareket ettiler. Yolculuk boyunca farklı kabilelerle karşılaştılar. Bazen dostluk kurdular, bazen de çatışmak zorunda kaldılar. Üçüncü bölüm, Halep yolunda mücadele. Kayı boyunun Halep yakınlarındaki yolculuğu sırasında Ertuğrul ile Alplerinin şahit olduğu bir olay onların tarihini değiştirecekti. Uzaktan yükselen toz bulutu ve çatışma seslerini duyan Ertuğrul, durumu araştırmak için ileri gönderdiği casus Alplerden haber bekliyordu. "Beyim," dedi koşarak gelen Bamsi Beyrek, "ileride büyük bir savaş var. Bir grup Müslüman savaşçı sayıca üstün Haçlı kuvvetlerine karşı savaşıyor. Durumları pek iyi görünmüyor." Ertuğrul atının üzerinde yükseldi ve uzağa gözetledi. Gerçekten de az sayıda Müslüman savaşçı çok sayıdaki düşmana karşı kahramanca mücadele ediyordu. Bu durumda ne yapacağı konusunda hızlı bir karar vermesi gerekiyordu. "Alplar," diye bağırdı Ertuğrul. "Müslüman kardeşlerimiz zor durumda. Onlara yardım etmek bizim için hem dini hem de insani bir görevdir. Allah yardımcımız olsun." Turgut Alp endişeli bir ifadeyle yaklaştı. "Beyim, bizim de sayımız fazla değil. Bu savaşa katılırsak kendimizi tehlikeye atmış oluruz." Turgut Alp, dedi Ertuğrul kararlı bir sesle, sayı değil iman önemlidir. Allah'ın yardımı yanımızda olduğu sürece hiçbir kuvvet bizi yenemez. Hazırlık. Kayı Alpleri beylerinin emriyle savaş düzenine geçti. Ertuğrul savaş stratejisini hızlıca belirledi. Düşmanın arkasından saldırı düzenleyecek, böylece sıkıştırılmış durumdaki Müslüman kuvvetlerine nefes aldıracaktı. Savaş başladığında Kayı Alpleri şimşek hızıyla harekete geçti. Ertuğrul'un liderliğinde disiplinli ve kararlı bir saldırı gerçekleştirdiler. Haçlı kuvvetleri beklenmedik bu saldırıyla şaşkına döndü. Önce direnmeye çalıştılar ama Kayı Alplerinin cesur saldırıları karşısında tutunamadılar. Bu savaşta Ertuğrul'un gösterdiği cesaret ve strateji hem kendi alplerinin hem de yardım ettiği Müslüman kuvvetlerin gözünde onu büyük bir lider haline getirdi. Savaş sonunda yardım ettiği grup arasında bulunan Eyyubi komutanı Ertuğrul'a büyük bir minnettarlık gösterdi. "Sen gerçek bir gazısın," dedi yaşlı komutan. "Allah seni bu topraklarda mübarek kılsın." Dördüncü bölüm. Anadolu'ya giriş. Halep civarındaki başarısından sonra Ertuğrul boyunu Anadolu'ya doğru yönlendirdi. Bu karar onun siyasi ve askeri dehası hakkında çok şey söylüyordu.
Anadolu, o dönemde farklı güçlerin mücadele ettiği bir alan olmasına rağmen aynı zamanda büyük fırsatlar sunuyordu. Selçuklu Sultanı birinci. Alaaddin Keykubad'ın hükümdar olduğu bu dönemde Anadolu'nun siyasi haritası sürekli değişiyordu. Bizans'ın zayıflayan gücü, yerel beyliklerin güçlenmesi ve Moğol tehdidinin yaklaşması bölgeyi karmaşık bir hale getirmişti. Ertuğrul bu karmaşık durumu çok iyi analiz etmişti. Selçuklu Devleti'ne bağlılığını sunarak aynı zamanda bağımsızlığını koruyabileceğini düşünüyordu. İlk olarak Konya'ya gidip sultanla görüşmeye karar verdi. "Beyim," dedi Gündoğdu, Ertuğrul'un en büyük oğlu. "Sultana nasıl bir teklif sunacaksınız?" Ertuğrul oğluna öğretici bir bakış attı. "Oğlum, siyasette her zaman dürüst olmak gerekir ama aynı zamanda akıllıca hareket etmek de şart. Sultana sadakatimizi sunacağız ama karşılığında da bize uygun topraklar istiyor olacağız." Konya yolculuğu, Kayı boyu için önemli bir deneyimdi. Selçuklu Devleti'nin merkezi olan Konya, o dönemin en büyük şehirlerinden biriydi. Buradaki mimari, sanat ve kültürel zenginlik, Kayı boyundan gelenler için büyük bir etki yaratmıştı. Sultan birinci. Alaaddin Keykubad, Ertuğrul'u sarayında kabul ettiğinde genç beyin kararlılığı ve dürüstlüğü onu etkilemişti. Ertuğrul, sultana boyunun durumunu, geçmişlerini ve gelecek planlarını detaylıca anlattı. "Sultanım," dedi Ertuğrul, "bizim tek isteğimiz İslam topraklarına hizmet etmektir. Size sadakatimizi sunuyor, karşılığında da boyumuzu yerleştirebileceğimiz topraklar istiyoruz." Sultan, Ertuğrul'un samimiyetini hissetti. "Ertuğrul Bey, senin ve boyunun cesaretini duydum. Anadolu'nun batısında, Bizans sınırında topraklar var. Oralar tehlikeli ama aynı zamanda stratejik önemde. Eğer oraları koruyabilirsen senin olsun."